Yeni Akit. on dokuz yıllık yalan başlığını vermiş. Abi rica edeyim göstermeyelim bu gazeteyi. Arkadaşlar lütfen göstermeyelim. Göstermeyelim. Yani gerek yok. Sadece ben ne olduğunu aktarmaya çalışayım. Sivas Emniyet Müdürlüğü'nde kaybolan fotoğrafları ele geçirdik diyor Akit gazetesi. on dokuz yıldır saklanan bu fotoğraflar şeriatçılar yaktı denilen otuz yedi kişiden hiçbirinin yanmadığını ortaya koyuyor. Dahası cesetlerden bazılarının enselerinden ve göğüslerinden vurularak öldürüldüğü gayet net olarak görülüyormuş. Hani yakılmışlardı, bunlar kurşunlanarak öldürülenler demiş. Bir gazeteci olduğunu düşünen kişi bu fotoğrafları bulmuş ve Yeni Akit gazetesine manşet olmuş bu haber. Fotoğraflar var. Sivas'ta şehit olanların fotoğrafları, yakılarak öldürülen aydınların fotoğrafları. Hiçbiri yanarak ölmemiş demişler. Yalnız bu fotoğraflarda maalesef insanların yandığı görünüyor. Dumandan boğulduklarına dair bilgiler haberlerde vardı. Dumandan boğularak ölenler de vardı orada, şehit olanlar da vardı. Şimdi Akit gazetesi on dokuz yıllık yalan diyerek fotoğraflar basmış. Şimdi değerli izleyiciler, o insanları orada yakmak için ateş alevlendirenler, aydınları yakanlar, insan yakanlar, Müslüman mısınız siz? Adam mısınız be? İnsan mısınız? Orada o ateşi yakarken cehennem ateşi, cehennem ateşi diye bağıranlar, hala neyi savunuyorsunuz? Hala ne savunuluyor orada? Reklam kampanyaları yapıyordu bu gazete. Bazı gazeteler okunmak içindir, bazı gazeteler kullanılmak içindir diye. İşte siz kullanılmak için yapılan gazetelerdensiniz. Bu fotoğraflarınız zaten sizi yalanlıyor. Fotoğraf sizi yalanlıyor. Orada insanların kurşunlanarak mı öldüğü, yanarak mı öldüğü, dumandan boğularak mı öldüğünün ne önemi var? Orada cehennem ateşidir bu diye aydınları yakmaya kalkanlar, müritler, mensuplar, meczuplar, hala neyin savunmasını yapmaya çalışıyorsunuz?
Yani gerçekten insanın yaptığı işten soğutan şeyler bunlar. Eğer bunlar gazeteci ise biz değiliz. Onların gazeteci olmadığı kesin ama.